Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videomuzda karşınızdayım. Yanımda Poyraz ve Bayram Emir var.
Emir.
Kendisinin adı Emir, ben Bayram Emir dedim, herhalde duymadı. Neyse.
Ben Emir adım. Arkadaşlar, Bayram Emir değil.
Arkadaşlar 3 saniyeliğine durdur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Özür dileriz. Evet arkadaşlar, yapamadık. Ne oluyor? Yanlış yaptığımız bir şey var, evet. Yemeğini yedirmedik. O yapsın. Ben yapmadım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aldık tetiği arkadaşlar. Bu sefer iki tanesini de göstereceğiz de. Bu beze ne oldu arkadaşlar? Alınmıyor. Evet arkadaşlar, beze bir şey oldu, alamıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bezini verdik, yatırıyoruz şimdi. Nerede ondan? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısmı geçiyorum zaten. Hikaye okuyacağız bu kısımda. Uzun sürecek. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar 9. dakikaya gelince gidiyoruz. Kapatıyorum. Sonunu göstereceğim arkadaşlar size. Evet, bu kısmı geçiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu bebek yeni ağladı. Her zamanki gibi. Evet. Evet, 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 bebe, bebe.
Arkadaşlar bu arada bir şey kapalı. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Hep söylüyorum ama yayınlayamıyoruz bazı nedenlerden dolayı. Popüler istiyorsanız yoruma.
Ege, komşuya kaçsana. Sana bana.
Evet arkadaşlar, şuna bebeği sus. Amık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Diyoruz şu an. Arkadaşlar bu kısmı kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar o kadar güzel oynayamayacağım çünkü birazcık kolum kesik de. Bir geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Yaşar! Arkadaşlara çevirir misin şunu?
Yaşar yaş kaç?
Dolaptan şişe alacağız. Şey biberon var ya onu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada her video söylüyorum ama yayınlayamıyoruz bazı nedenlerden dolayı. Bu Playtime istiyorsanız içeriklerini 2 ya da 1 fark etmez. Roblox, PUBG, diğer video ya da diğer oyunlar. Bir de şöyle bir güzellik yapacağım. İstediğiniz bir Steam oyununu bana söyleyeceksiniz. Beraber oynayacağız. Hem de onu hediye edeceğim size. Hadi bakalım. Tabii 20 lirayı geçmediği sürece.
Evet arkadaşlar, Yaşar'ı duydunuz. Yaşar bu konuda ciddidir. Hiç şaka yapmaz.
Görkem. Bak bak kazma vuruyor kazma.
Bebek nereye gitti arkadaşlar? Lan bebek yok oldu.
Oyuncumuz kazma vurdu.
Arkadaşlar bebek yok oldu. Bebek nasıl geldin buraya? Gel buraya. Ağzını kırdım bunun bebeği. Al sana kafayı çakarım böyle.
Ben annemden izin aldım mı? Ne?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, bayılacak şimdi biliyorsunuzdur. Evet. Geldik. Evet, bu şerefsiz şimdi yatağa yatıracağız. Şeytan yüzünü gördünüz arkadaşlar. Bu bebek şeytan. Öldürelim onu hemen. Hadi git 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 git. Ah. Domuzcuk. Nerede bu sen? Sen. Evet arkadaşlar, verdik baba. Evet, bu sahneye geçiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bebeğimiz uyudu. Evet. Evet, devam ediyoruz. Evet, geldik yatağımıza. Allah. Tost makinesi geldi. Bununla her zamanki gibi evet, bu tavşancık.
Evet. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da
Abisi kim? Merak etme sen.
arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısmı geç. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
YouTuber kanalımız.
Evet. Babi ya. Babi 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 baba. Hadi gel buraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yazdığını bilmiyorum. Yaşar Ege'miz kalırsa.
Gol iptal. Gol iptal. Kırmızı.
Arkadaşlar.
Lan! YouTuber. YouTuber.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kapıyı açtım. Bak arkadaşlar.
Sen vur oradan lan.
Evet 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 evet.
Abi Ayaz abi sana çekmiş lan direkçi. Ayaz abi daha.
Evet arkadaşlar şeytana dönüştü şu an bebe. Dur buradaydı. Ah. Evet koş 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 koş. Ah ah. Ah. Yaşar Ege gel gel. Yaşar bak bak bebek nasıl durdu. Arkadaşlar şu Yaşar Ege'yi kandıralım mı?
Kaleci. Tabii ki. Vur.
Yaşar Ege gel gel.
Nasıl durdu? Bak bak nasıl durdu.
Tek iki maç.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, kaydı kesiyorum. Birazdan açacağım. Evet arkadaşlar, oyun şu an bitiyor. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Çok fazla kestim biliyorum. Yoksa süremiz yetmeyecekti. Evet arkadaşlar, oyun bitişi böyle. Güzel bir oyun ama çok kolay bitiyor. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.